Şimdi gençlik, polinomlarla ilgili ikinci dersimize hoş geldiniz. Polinomun terimleri. Birinciye bakalım. Polinomun terimleri x üzeri 6, 4x üzeri 5, eksi 3x 4. Kabul mü? Şimdi ikinci terimin terimlerine bakalım. Polinomun terimleri 6x üzeri 7 var. Eksi 7x üzeri 5 var. 4 var. Aşağıdaki polinomlara geliyorum. Onun terimleri eksi 3x üzeri 4. Bir de ne var? 5. Aşağıdaki 2x kare eksi 4x küp artı 6 polinomun terimlerine geliyorum. 2x kare var. Eksi 4x küp var. 6 var. Bu polinomun da tek terimi 5x. Katsayıları. Katsayı demek x'in önündeki sayıdır. X'in önünde ne var? 1 var. X'in önünde ne var? 4 var. X'in önünde ne var? Eksi 3 var. Gözükmeyen x'in önünde, yani x üzeri 0'ın önünde ne var gençlik? 4. Şuna geliyorum. X'in önünde ne var? 6. X'in önünde katsayı ne var? Eksi 7. Şuna geliyorum. X'in önünde ne var? 4. Buna geldim. X'in önünde ne var? Eksi 3. Gözükmeyen x'in önünde ne var? Yani sabit terim de katsayıdır 5. Şurada x'in önünde ne var? 2. Burada eksi 4 var. Şurada 6 var. Şimdi şurada x'in önünde ne var? 5. Dereceleri x'in üzerindeki sayılar 6 var, 5 var, 1 var, bir de 0. Bak x'in üzerinde 6 var, 5 var, 1 var, bir de gözükmeyen x'in önünde üstünde 0 var. X'in üzerinde ne var? 7 var, 5 var, bir de x'in üzerinde 0. X'in üzerinde ne var? 4 var. Şu sabitte x olmadığı için üzerinde 0 kabul ediyoruz. X'in üzerinde ne var? 2 var, 3 var. X'in önünde, x'in üzerinde 0 var. X'in önünde 1 var. Polinomun derecesi dediğimiz zaman gençlik, bu derecelerin önündeki dereceler en büyük olan hangisi? 6. Bak o bitti. 7, 5, 0. En büyük derece ne? 7 derecesi o. Burası neydi? 4, 0. En büyük derece 4. Burada 2, 3, 0. En büyük derece 3. Burada en büyük derece 1. Baş katsayısı derecenin önündeki sayı. Hemen gidiyorum 6'yı buluyorum. 6'nın önünde ne var? 1. Bu polinomun baş katsayısı 1. Bunun derecesi kaçtı? 7. 7'nin önünde hangi sayı var gençlik? Baş katsayı 6. Bunun derecesi kaç? 4. Onun önünde hangi sayı var? Baş katsayı eksi 3. Buraya geliyorum. Bunun derecesi kaç? 3. 3'ün önünde ne var gençlik? Eksi 4. Bunun derecesi 1. O x'in önünde ne var? 5 var. Baş katsayısı x'in derecesinin en büyük olduğu sayının önündeki sayıdır. Sabit terim. Tamamen x'ten arındırılmış, x'siz olan sayıdır. Kaç gençlik? Burada ne var? 4.
Buraya geliyorum. X'siz olan hangisi var? Gene 4. Bu terime geliyorum. X'siz olan kaç var gençler? 5. Buraya geliyorum. X olmayan terim 6. Burada x olmayan bir terim yoksa oraya da ne yazacağım? 0 yazacağım. Şimdi sonuç yayınlarındaki sorularımıza gelelim gençler. Bakalım. Bize demiş ki polinomun terimlerini. Terimlerini yazalım. Terimlerimiz neydi gençlik? Eksi 3x üzeri 4 virgül sonra x kare sonra eksi 4. Katsayılarını yazalım. Katsayıları söyleyin gençlik. X üzeri 4'ün önünde eksi 3. X karenin önünde 1. Son katsayımız da eksi 4. Derecesi, derece x'in üzerindeki en büyük sayıdır. X'in üzerinde 4 var. X'in üzerinde 2 var. Burada x yok. En büyük sayı 4. Derecesi 4. Baş katsayısı. Gençlik baş katsayı derken x'in en büyük derecesi kaçtı? 4. Onun önünde hangi sayı var? Eksi 3. Ona bakacağız. Sonra da sabit terimini bulun demiş. Sabit terim neydi? X'li olmayan terim. X'li olmayan terimimiz kaç gençlik? Eksi 4. Kolay bir soruydu. Diğer soruya geçelim. Polinomun derecesi kaçtır? Derece demek x'in üzerindeki en büyük sayı. X'in üzerindeki en büyük sayı bakıyorum 3 var, 4 var. O zaman en büyük sayı ne oldu? 4. Derecemiz kaç gençlik? 4. Şurada x'in üzerinde 1 var ama o çok küçük bir sayı. Geçiyorum. Polinomun sabit terimi. Sabit terimi px eşittir x kare eksi 4x artı 5. Polinomun sabit terimiyle baş katsayısının toplamı nedir? Sabit terim x'li olmayan terim kaç? 5. Gençler baş katsayısı neydi? Derecenin en büyük olduğu yerdeki x'in önündeki sayı. X'in önünde gözükmeyen ne var? 1. O zaman 5 artı 1'den sonucumuz ne eder? 6 eder. Px eşittir 5x küp eksi x kare artı 3x eksi 1. Polinomun baş katsayısı a, derecesi b ve sabit terimi c olmak üzere a artı b artı c nedir? Baş katsayısı a, derecesi b ve sabit terimi c'ymiş. İlk önce dereceyi bulalım. Derece x'in üzerindeki en büyük sayı. X'in üzerinde en büyük sayı ne gözüküyor? Çok bariz belli 3. Baş katsayısı derecenin en büyük olduğu yerdeki x'in önündeki sayıdır. O da kaç? 5. Sabit terim x'siz olan terimdi. Yani eksi 1. 5. 3 daha 8. 8'den 1 çıkarsa gençlik cevabımız 7 olur.
Diğer sorumuz px eşittir x üzeri 5 eksi 2x küp artı 7x eksi 5. Polinomun terim sayısı kaç tane terim var gençlik? 1, 2, 3, 4 tane terimimiz var. Terim sayısı 4. İle katsayıların toplamı. Katsayılar toplamı x üzeri 5'in önünde gözükmeyen 1. X küpün önünde eksi 2. X'in önünde 7. Şurada ne var? Eksi 5. 4, 1 daha 5. 5'ten 5 çıktı 0. 7'den 2 çıkarsa cevabımız ne olur gençlik? 5 olur. Diğer soruya geçelim gençler. Bu yeni bir kavram. O zaman dersimiz burada bitsin gençlik. Görüşürüz.